Merhaba, ben psikoloji danışmanı Aysun Aygün. Ee, bu yayınımızda üniversite tercihi yaparken YÖK Atlas tercih robotunu nasıl kullanabiliriz? Bununla ilgili e, paylaşım yapmaya çalışacağım, bilgi aktarımı yapmaya çalışacağım sizlere. Umuyorum e, aday arkadaşlara faydalı bir yayın olur. Arkadaşlar, YÖK Atlas sayfası üniversite tercihinde kullanabileceğiniz bir sayfa. Öncelikle sayfaya girdiğinizde şurada tercih listem kısmı göreceksiniz. Buraya girip lütfen e, üye olun. Ben şu an üyeyim buraya arkadaşlar. Ardından tercih sihirbazı kısmına geliyorsunuz hemen üst tarafta. Lisans mı tercih yapmak istiyorsunuz? Ön lisans mı tercih yapmak istiyorsunuz? Buna karar vereceksiniz. Önce lisansı inceleyelim birlikte. Lisans tercih sihirbazına geldiğimizde arkadaşlar puan türünüzü seçmeniz gerekiyor. Sayısal, sözel, eşit ağırlık veya dil puan türüyle ilgili bir ne yapıyoruz? Önce seçim yapıyoruz. Örneğin biz işte sayısaldan bir örnek veriyorum. Sayısal puan türünü seçeceğiz. Sayısal seçtik. Burada arkadaşlar en yüksek puanlıdan en düşüğe kadar bakınız kaç sayfaymış toplam? yüz beş sayfa arkadaşlar. Bütün bölümlerin e, puan türünü görebiliyoruz. Özel, vakıf hepsi burada var. Ve son üç yılın tercihlerini görebiliyoruz arkadaşlar burada. E, iki bin yirmi yılı, iki bin yirmi bir yılı, iki bin yirmi iki yılı, yirmi, yirmi bir, yirmi iki yılının son üç yılın taban puanını ve başarı sırasını görebiliyoruz. E, kontenjan yerleşen kişi sayısını e, görebiliyoruz. Mesela burada Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesi geçen sene on öğrenci almış, ilk yetmişte girmiş ve beş yüz elli iki küsür puanla buraya yerleşmiş bu adayımız gibi. Bütün verileri görebiliyoruz. Peki ben bunların hepsini incelemek durumunda mıyım? Yani ben işte tercihimi yaparken kendi başarı sırama göre, kendi puanıma göre, başarı sırama göre tercih yapabilir miyim? Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, başarı sırası aralığını şöyle diyelim ki, diyelim ki çektik. İşte ben elli altı bin üstünü görmek istiyorum. Hani şuradan bakınız çekiyorsunuz yukarı doğru kaç bindeyseniz ve kaç binden sonrasını görmek istiyorsunuz. Uygula dediğiniz zaman artık nedir? kırk iki bin ve üstü olan bölümleri ne yapabiliriz? Görebiliyoruz. Peki ben sadece devlet üniversitesi seçebilirim. Buradan ne yapabilirim? Devleti seçebilirim. Sadece devlet üniversitesi karşıma gelir. Veya e, vakıf üniversitesi istiyorumdur. Sadece vakıf üniversitesi yapabilirim. Filtremi yani istediğim gibi. Veya işte vakıf üniversitesi seçtim. Bunların içerisinde diyelim ki işte burslu yapmak istiyorum. Vakıftaki burslu bölümleri, tam bursları sadece önüne filtreleyebilirsin. Böyle bir seçim yapabilirsin.
Programın adını mesela sadece işte diyelim ki bilgisayar mühendisi, bilgisayarla ilgili bölüm okumak istiyorsun. Sana önüne şöyle hemen seçelim. Devlet bakıp bütün bilgisayarla ilgili bölümleri ne yapabilirsin? Sadece bilgisayarla ilgili bölümleri görebilirsin. Hani istersen program hani bölüm başına da bir filtre yapabilirsin. Veya işte ben şu şehirlerde okumak istiyorum diyorsun. Örneğin işte e, Trabzon'da okumak istiyorsun. Trabzon'da sayısal puanla öğrenci alan bütün bölümleri görebilirsin. İşte Edirne diyelim mesela. Edirne seçebilirsin. Edirne'de hangi bölümler varmış bunları görebilirsin. Veya üniversite e, seçimi yapabilirsin. Diyelim ki sadece Marmara Üniversitesi'ndeki bölümleri seçmek istiyorum. Marmara'da okumak istiyorum. Orada sayısal puan alan bölümleri ne yapabilirsin, görebilirsin ve bunların e, bütün puanlarını, sonuç yılın verilerine ulaşabilirsin. Burada arkadaşlar e, şöyle bir şey de yapabiliriz belki. Ne yapabiliriz? En arka sayfaya bakalım. Sadece üniversite devlet seçtik. Ondan sonra en arka sayfaya bakalım. Sayısal puan türünde elli altıncı sayfaya baktık. Bakınız burada elli altıncı sayfada e, dolmayan bölümler de var. Yani e, programın hani e, YÖK Atlas'ın arka sayfalarında henüz dolmamış olan bölümleri de görebiliyorsunuz. Yalnız bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Şuraya tekrar bir giriş, e, giriş yapayım. Mesela eşit ağırlık yapalım. Uyguladık. Bütün hepsi var. Üniversitede evet dedik. Aşağılara geldik. Bakınız burada arkadaşlar diyeyim ki şurada eğer tireler varsa kılavuzda da öyle. Bu bölüm mesela Yıldız Teknik Üniversitesi işte bu sene iktisat bölümüne, fakültesine öğrenci alacakmış. İktisat İdari Bilimler Fakültesi İktisat bölümü öğrenci alacakmış. Ve ne yapmamış? Henüz puanları belli olmadığı için şu tire tire olanlar henüz e, daha önce öğrenci almadığı için puanı belli olmayanlar. Bir de geçtiğimiz yıllarda dolmayan bölümler de var. Yani onların zaten dolmadığı ifadesini ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Şimdi tercihimizi yaparken arkadaşlar dikkat etmemize gereken bazı şeyler var tabii ki. Mesela şu birinci sayfaya gelelim tekrardan. Şimdi eşit ağırlık bölümüne geçtik. Eşit ağırlık örneği yapıyoruz. Bakınız burada dur işareti var. Dur işareti ne demek? Diyor ki mesela hukuk e, sana uyarı veriyor. Diyor ki yüz yirmi beş bin içindeysen bunu seçebilirsin. Buna dikkat edin diyebiliyor. Şuradaki büyüteçleri mutlaka okuyun arkadaşlar. Büyüteç resminde o bölümle ilgili özel koşulları ne yapabilirsiniz bu şekilde. Kılavuzu çünkü arka sayfayı bulmak vesaire biraz daha zor olabiliyor. Ee, burada biraz daha işimizi kolaylaştırıyor. Direkt büyütece tıkladığınızda özel koşullar nelermiş? Bunları ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Mesela Galatasaray Hukuk Fakültesi'nde e, öğretim dili Fransızcaymış.
gibi e, özel koşulları burada görebilirsiniz. Bunları okumanızda, incelemekte tabii ki fayda var arkadaşlar. Peki diyelim ki ben seçim yapmak istiyorum. Hani bu kodları vesaire bir yere yazmak zor olabilir. Ben az önce ne yapmıştım arkadaşlar? Şu tercih listeme üye olmuştum. E, diyelim ki ben işte e, ne istedim? İstanbul işte Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimini seçtim veya sadece hukuk istiyor olduğumu varsayalım. Hukukları şöyle seçtim. Önümde sadece hukuklar var. E, Boğaziçi hukuku istiyorum. Listeme ekle dedim. Listeme ekledi. Örnek veriyorum. İşte Ankara hukuk istedim. Ekledi. İstanbul hukuk istedim. Ekledi. Ondan sonra Hacettepe hukuk istedim. Ekledi. Ee, işte veya Marmara hukuk yazdım tekrar. Bu ekledi gibi. Bakınız burada şu tercih listeme tıkladığımda benim seçmiş olduğum e, bölümleri burada ne yapabiliyorum? Görebiliyorum arkadaşlar. Yani biz önce YÖK Atlas'taki filtredeki şehre göre bakabiliriz, bölüme göre bakabiliriz. İşte başarı sırama göre belli bir şey sıralama üzerindekini sadece seçebilirim. Devlet, vakıf veya burs seçebilirim. Yani kendime göre bir seçim yapabiliyorum. Ondan sonra istediğim bölümleri ne yapabiliyorum? Listeme ekledim. Hani alışveriş yapar gibi. Ekliyor bu. Yani belli bir şey yok burada arkadaşlar. Hani ille yirmi dört tane değil, bir sürü seçebiliyorsun. Sonra bir hani e, inşaatın önce kaba inşaatını önce beğendiklerini bir seç, bir bak. Ondan sonra bir bekle. Yani hemen o an karar vermek zorunda değilsin. Önce bir kalk, bir çayını kahveni iç. Hatta belki o akşam bir yat uyu. Yani acele etmene gerek yok. Ailenle bir görüş. Ondan sonra tekrar bir gözden geçir. Yani işte burada e, bakın mesela şurada var. Programdaki öğretim elemanlarını görüntüle diyor. Ben buraya tıkladığımda arkadaşlar e, mesela burada doçent e, Ali Emrah Bozbayındır varmış, işte araştırma görevlisi şu varmış vesaire. Hani kaç tane öğretim görevlisi olduğunu ben burada ne yapabiliyorum? Şu e, şey tıkladığımda görebiliyorum. Büyütece tıkladığımda özel koşulları varsa görebiliyorum. Okuyabiliyorum. Ee, öğretim üyelerine bakabilirsiniz. Veya işte şeye dikkat etmek lazım arkadaşlar. E, lisans, e, pardon tercih sihirbazı tekrar geldiğimde tekrar bir dakika eşit ağırlık yapayım ben. Hukuk yazayım ben yine buraya. Hukuk yazdım. Burada arkadaşlar şurada e, mesela Özyeğin Üniversitesi hukuk diyor. Yeri hani belli. Bazı üniversite mesela şuradan örnek vereyim. Diyelim ki hmm, Trabzon diyeyim. Gerçi hukuklar genelde merkezde oluyor. Şunu demek istiyorum. Mesela şurada diyelim ki örneğin Giresun diyecek. Hukuk yazmayayım ben buna.
Ya takıldı arkadaşlar şu anda. Heh. Şehir Giresun demiş eşit ağırlık olarak. Mesela Giresun Üniversitesi Eğitim Fakültesi bu Giresun'da. Şurada bakın, Görele Güzel Sanatlar Fakültesi yazıyor. Ya bu evet Giresun Üniversitesi ama Giresun'da değil, Görele ilçesinde. Yani e, veya işte şu evet Giresun merkezde ama nedir bakın bu Bulancak'ta ve şu Şebinkarahisar'da gibi. Yani yazacağınız özellikle Taşra'da, Taşra'daki yani İstanbul dışındaki üniversitelerde veya yerleşkeler farklı olabiliyor. İşte Trabzon Üniversitesi diyor ama Trabzon merkezde mi, Trabzon Of'ta mı, Trabzon Beşikdüzü'nde mi, hani hangi ilçede, buna mutlaka bakmanız lazım. Yani üniversitenin e, şehir, e, hani ulaşım, hani kampüs mü, bina mı, buna bakmaya çalışın e, mümkün mertebe veya işte hani e, merkezde mi, ilçede mi buna bakmaya çalışın. Araştırma görevlisi mi var? İşte profesör kaç tane, doçent kaç tane, buna bakmaya çalışın. E, kılavuzda arkadaşlar, e, kılavuzun diğer taraflarında mesela e, atıyorum tıpsa geçen sene T U S ortalaması var. Mezun başarısı diye bir bölüm var e, kılavuzda, o kontenjan tablo e, üç ve tablo dördün kısımlarında. Diş hekimliği ise e, hadi dişte uzmanlık sınavının ortalamalarını görebiliyorsunuz. Veya işte diğer öğretmenlik ise K P S S puan ortalaması. Yani bu üniversite mezunlarının başarı ortalaması ile ilgili veriler de var. E, oralara bakabilirsiniz. Oraları araştırmak lazım. Yani seçim yaparken e, üniversitenin imkanlarını araştırmakta e, mümkün mertebe tabii fayda var. Bölüm mü önemli, üniversite mi? Yani hani tabii ki e, iki tane aynı bölüm e, için mutlaka ki işte ikisi de hukuksa, ikisi de hukuk. Üniversiteye bakabilirsin belki ama atıyorum biri hukuk, biri işte atıyorum e, A bölümü, şimdi kıyaslamak için, yapmak için A bölümü diyeyim. Eğer sen hukuk istiyorsan o zaman tabii ki onu bölüme göre karar vermen lazım. Yani bölüm, hani bölüm daha önemli olabilir. Çünkü ömür boyu sen o işi yapacaksın, o mesleği yapacaksın. E, ve mezun olurken kendini geliştirmek. Yani e, evet bazı üniversitelerde bazı şeylerde kendini geliştirmek biraz daha kolay olabiliyor. E, ama e, diyelim ki sen e, C üniversitesine gittin. E, belki imkanlar biraz daha kısıtlı olabilir ama artık her yerde internet var. Yani yurt dışı eğitim imkanları var, işte uzaktan eğitim sertifika sistemleri var. Senin kendini yani geliştirmen için eğer istiyorsan herhangi bir üniversite çok rahat ne yapabilirsin? Kendini geliştirebilirsin. Tabii üniversite gerçekten hani e, gidiş amacıyla alakalı. Yani oturup aşağı hani üniversiteye gittik, derse girdik, çıktık, çıkışta kafede sürekli oturduk dediğin zaman olmayacaktır o. Mutlaka emek veren her öğrenci, her üniversite bence kendini geliştirebilir. Çünkü artık pandemide bunu gördük. E, artık uzaktan eğitim diye bir şey var. Yani e, ikinci üniversite imkanları var, işte e-sertifika sistemleri var, yurt dışındaki üniversitelerin e, eğitimlerine katılabiliyorsunuz. Bir sürü imkan var. Yeter ki sen iste. Ee, dediğimiz gibi YÖK Atlas sayfasına baktığımız zaman arkadaşlar, e, ha şeyi de göstereyim sizlere. Ön lisans, hani lisansta bu şekilde, şurada e, başarı sıralar bu sütunda oluyor. Ön lisansa baktığımızda ise ön lisans tercih sihirbazını tıklıyorsunuz. Zaten bir tek T Y T puan türü var. Burada yalnız şöyle bir şey var. Buradaki filtre arkadaşlar başarı sırasına göre değil. E, ona dikkat etmekte fayda var. E, puana göre bir filtre yapmışlar farklı olarak. Ve burada başarı sırası sütunu e, sondaki bu taraftaki sütunda, e, ona dikkat etmek lazım. Öyle bir farklılık var sadece. Ve burada da yine diyelim ki sen puanına göre işte iki yüz puan işte aldın. iki yüz puan üzerinde e, puanın tutabileceği, e, istersen dediğim gibi şehir seçebilirsin. İstanbul diye seçtin, örnek veriyorum. İstanbul'da senin işte puanına yakın olabilecek nedir? Bütün e, bölümleri ne yapabilirsin? Burada görebilirsin, e, inceleyebilirsin. Yüksekten düşüğe doğru bütün puanları ne yapabilirsin? Burada görebilirsin ve ona göre seçimini yapabilirsin. E, istersen dediğimiz gibi yine burada da yine devlet vakıf seçim yapabiliyorsunuz. İstersen ücretli burslu vesaire seçim yapabilirsin. Program, hani belli bir program arıyorsun. Mesela diş protez arıyorsan, örnek şöyle hemen diş yazı verelim. E, diş protezle ilgili ve ağız dişle ilgili bütün bölümleri görebilirsin. Yani istersen program bazlı arama yapar, ister şehir bazlı, ister üniversite bazlı aramanı yapabilirsin. Ve listene ekle dediğinde şöyle mesela bak listeme diyelim ki ekledim. Tercih listeme gittiğimde aşağıda nedir? Eklediğim listeyi hemen ne yapabiliyoruz? Burada e, görebiliyoruz arkadaşlar. Üniversite tercihi yaparken YÖK Atlas arkadaşlar benim sıklıkla faydalandığım bir sayfa. E, bütün aday öğrencilere de faydalı olacağını düşünüyorum. Tabii ki bu bir yardımcı robottur. Dolayısıyla burada e, işte tercih listemi yaparken daha sonra tercih listesini Excel olarak indirebilirsin ve oradan hani elinde çıktı olarak da alabilirsin. Böyle bir şey yapabilirsin. Beğenmediğin bir liste varsa diyelim ki burada ne yapabiliyorsun? Silebilirsin. Evet, diyelim ki sildik. Ne yapmış olduk? Oradaki e, şeye e, silebilirsin. Yani filtreleme yapabilirsin. Beğenmedik, dur ben bunu listeye ekledim ama sileyim diyebilirsin. Veya sırasını kaydırabilirsin.
İşte örneğin ne yapabilirsin? Bunu işte beşi e, şuradan alıp bir üst tercihe kaydırabilirsin. Kaydırma yapabilirsin. Şu anda ekran dondu galiba. Ben yapamadım ama sıralamanın yerlerini değiştirebilirsin. Bu şekilde işimiz oldukça kolay e, olabiliyor. Ama tabii ki asıl olan e, kılavuzdur. Dolayısıyla e, tercihleri bu hazırlık araştırma için hani e, işimizi hani çünkü sayfalar dolusu bir kılavuz var. Oradan bütün bölümleri görmek çok zor. Dolayısıyla böyle bir robot gerçekten çok kolaylaştırıyor pek çok şeyi. E, ama nihayetinde tercih yaparken az önceki videoda anlattığımız gibi arkadaşlar e, kodu mutlaka kontrol edin. Hani o kodu girdiğinde gerçekten o bölüm mü çıkıyor, o üniversite mi çıkıyor veya oradaki koşulları tekrar bir okuyun. Çünkü sonuçta YÖK Atlas resmi bir sayfa değil, sadece bir yardımcı sayfa. Asıl olan Ö S Y M'nin sayfası olduğu için e, tercihleri kayda girerken mutlaka oradan da bir daha bir gözden geçirin. Doğru mu girmişiz? Gerçekten o kod o okula mı ait ve o koşullar gerçekten var mı? Kontrol ettikten sonra tercihlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.